Number One Star'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Aleyna Tilki. Aleyna'cığım hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba dedi sadece.
<laughs>
Bir yıl oldu. Ee, bir yıl önce yine bu stüdyoda beraberdik.
Evet.
Yeniden hoş geldin hem stüdyomuza hem programımıza.
Hoş bulduk.
Yeni şarkında çok e, çılgın bir şekilde ilerlemeye devam ediyor.
Evet.
Önce ilk defa dinleyenlere bir hatırlatma, hatırlatma yapalım. Cevapsız çınlamayla üç yüz milyona yaklaştı senin e, izlenmen galiba, değil mi?
üç yüz milyonu ge- neye yaklaşması? Geçti. üç yüz on yedi milyon falan şu anda.
Geçti. üç yüz milyonda bırakmıştım. Yeni şarkıya odaklanmıştım.
<laughs>
üç yüz milyonu geçti. Geçtiğimiz yıl basında en çok konuşulan isim oldun. Yıl sonunda bir şey yapıyorlar ya, anketler yapıyorlar. En çok konuşulan isim.
Evet. Google'da en çok aratılan isim benim. Bir de slime nasıl yapılır? İkinci. <laughs> İlk Aleyna Tilki yani.
Oo. A yazınca Aleyna Tilki çıkıyor Google'da.
E, yok, Ahmet Kaya çıkmıyor mu ya?
Öyle mi çıkıyor? Ben soruyorum sana.
E, YouTube'da Ahmet Kaya ikinci Aleyna Tilki.
<laughs> Google'da
Google'da direkt Aleyna A yazınca Aleyna Tilki çıkıyor.
Aleyna çıkıyor. Ee, Ersay Üner bestesi ve Ozan Çolakoğlu düzenlemesiyle bu e, Sen Olsan Bari şarkısını yaptınız.
Evet.
Farklı bir sound, e, farklı bir tarz, farklı bir e, yorumla karşımıza çıktın. Yine rekor kırdın. yirmi dört saatte beş milyondan fazla izlendin. Hem Türkiye rekorunu kırdın hem de dünyadaki rakiplerin e, sayılabilecek. Yani Rihanna, Shakira, hatta Shakira'yı da biliyorsun sen örnek alıyordun.
Onları da geçtim. <laughs>
E, ve Selena Gomez'i de geride bıraktın. yirmi dört saatlik dilimde beş milyondan fazla tıklandığın için.
Ve birkaç kez, e, birkaç gün boyunca diyelim.
Evet.
Ona biz hala da geride bıraktım şu anda, yalnız hala listede hani yine hiç Türkiye'nin çıkamadığı bir sayıdayız şu anda. Yine on üçüncü sıradayız yani Keyword'de. Normalde bu çok büyük bir şey. Hani biz beşi gördüğümüz için beşinci sırayı şimdi bunu küçümsüyoruz ama bu da hiç olmadı Türkiye'de. Hala on üçüncü sıradayım yani.
Evet. Bu, bu sıralamalarda e, bu, bu kadar zamanda kalan olmadı. Bu bir ilki ba- ba- başardın. Bununla ilgili peki e, fake'tir falan diyenler var. Bununla ilgili ne söyleyeceksin?
Ee, yani bilmiyorum.
Annem baban da çok, e, ben tanıştım biliyorsun onlarla.
Evet tabii ki.
Çok e, aklı başında, ayakları yere basan e, ve e, seni belli ki e, özgüveni yüksek yetiştirmişler. Tam böyle Avrupalı gibi yetiştirmişler.
Bayağı.
E, aslında insanlar normal bir şeye şaşırıyorlar gibi geliyor bana. Yani aslında çocukların böyle olması gerekiyor.
Evet evet. Kesinlikle. Benim annem anaokulu öğre-, anaokulu öğretmeni benim annem.
Belki biraz sende fazla olabilir ama. <laughs> Aa, öyle mi? Çok güzel.
Evet, o yüzden hani biraz da belki de profesyonel yaklaşmış olabilir.
Evet. O yüzden de bir başarı var ortada. Aleyna çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. <laughs>
Gene tekrar buluşmak üzere diyelim. Ve
Evet, gene tekrar ilk buraya mı geleceğim yani, öyle mi olacak bilmiyorum.
üçüncü şarkı olursa yine ilk burada.
Yine ilk burada.
Evet.
Bakarız.
Bakarız değil. İlk burada söz veriyorum.
<laughs> Artık dedim ya, sorumluluk falan kabul etmiyorum. <laughs>
<laughs> Belki de Aleyna Tilki arayacak. Programa gelebilir miyiz diyecek.
Yalvaracak.
Ben de sorumluluk kabul etmiyorum. <laughs>
Number one Türk, ne olur beni konuk yapın.
Evet. Neden?
Olabilir, insan her şey olabilir.
O zaman belki de YouTube Türkiye'de yasaklanmış olacak.
Oo.
Ya ben geleceği gören birisiyim.
Aa, çok kötü oldu bu.
Sosyal medyaya da Türkiye'de güvenme.
<laughs>
Aleyna Tilki'ye çok teşekkür ediyoruz. Ee, ve tekrar buluşmak üzere diyoruz. Veda ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, görüşmek üzere.